Merhabalar, sevgiler, saygılar. Gurbette Özlem kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yolculuk var. Sabahın köründe kalktık da anca hava aydınlanıyor. Biz şimdi hazırlık yaptık. Eşyalarımızı hazırladık. İnşallah birazdan havaalanına gideceğiz. Uçacağız. Evimi çok özledim valla. Yani 4-5 gündür buradayım ama sanki aylardır buradayım. O derece <laughs> evimi özledim. İşte sürekli evde oturmanın şeyleri mi derler buna, ne derler? İnsanın evi gibi yok. Yüzüm gözüm şiş. Kaç gündür inanın yorgun ve uykusuzum. Şöyle aynadan da kendime bakıyorum. Kameradan daha çok kötü görünüyor. Şöyle uzak tutayım. Gerçekten çok uykusuz ve yorgunum. İnşallah eve gidince bol bol yatarım. Satiye de saçıyla uğraşıyor hala. <laughs> Bak gitme buradan.
Gitme buradan. Sarıl.
Gidiyorum.
Ya sen olmasa ben ertelerdim vallahi. Düğün müğün boş.
Kal istersen sen.
Yok, sen de gelmişsin, sen de gel.
Olsun bacım.
Sen de geldim, sen de yaptım, sen de gidiyorum.
<laughs> Bugün de düğün var ya, biz uçacağız. Bir de orada Londra'daki düğüne gideceğiz çünkü. <laughs> Diyorum sen kal istersen, yok diyor.
Zaten.
<laughs> Ben giderim, ben evimi özledim yani. Hani düğüne de gitmesem olur. Bir şey değil artık, ne yapalım. Sağlık olsun. Satiye işte o Türkiye'ye doyamıyor. Türkiye'de kalmak istiyor ama ben giderim yani. Öyle işte arkadaşlar. İnşallah hava kötü olmaz da rahat rahat gideriz. Az kaldı. Vallahi ayaklarım böyle bir şiş. Bugünkü düğüne nasıl topuklu giyeceğim onu düşünüyorum. Dün nişana gittik biliyorsunuz. Dün nişana gittiğimde bile spor ayakkabı giydim. O kadar ki ayaklarım balon gibi. O ayakkabılara asla sığmadı yani. Keşke böyle bir ödem atıcı bir şeyler yapsaydım da belki bu şişliğim de inerdi ama onu da yapmadım. Öyle şiş şiş geziyorum işte. Neyse, bir de bugün kaç gündür videolarım biliyorsunuz geç geliyor. Bitiş yapamıyorum, edemiyorum. İşte doluyum, yoğunum diye geç geliyoruz, ediyoruz, yorgun oluyorum. Bitişimi bile yapamadım. Kusura bakmayın. İnşallah bu videomda yapmış olurum. Bu videomda herhalde Londra'daki düğün de olur. Ondan sonra bitişimi yaparım. Hadi İngiltere'de görüşürüz inşallah. Giderken yolda da çekerim birazcık sizin için. Ah, telefon çalıyor.
Hı? Evet, biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bindik uçağa. Ama bu uçak Anadolu Jet, Türk Hava Yolları değil. Dar. Bu uçak dar. Ama yapacak bir şey yok. Gidek gelek de gidelim yani. Evimize sağ salim varalım. Safiye. Safiye. Safiye'nin kulaklıkları var. Abo şartım kalmış. Hadi bakalım. İnşallah sağ salim varırız gideceğimiz yere. Düğünü de halledip oradan da ertesi günü eve gideceğim. Zaten storylerde görürsünüz.
In front, then tighten it by pulling the straps. Inflate the vest as you leave the plane by pulling the red bubbles or blowing into the come on when in contact with water. Life vests for infants will be provided by the crew to be used in the event of an emergency situation. In this case, put the life vest on your infant and inflate immediately. You may use your electronic devices in flight mode. Electronic devices which do not have flight mode feature must be turned off. Before takeoff and landing, please unplug all your electronic devices. Smartphones, tablets, and other small devices may be held, but laptops and larger devices must be stowed in their cases in the overhead compartments.
Evet arkadaşlar, biz indik. Şimdi valizlerin gelmesini bekliyoruz. Ve kulağım acayip basınç yaptı. Satiye'yi duymuyorum doğru düzgün. <laughs> Kız burada içme kız. Bizi tutarlarsa burada görürsün ha.
<laughs>
Havaalanında bekliyoruz işte ama Satiye gene emziğini tutturuyor burada.
Ama bak içtim mi hiç içeride. Dayandım buraya kadar. Bir tane çekmek.
Bu bizim mi Satiye?
Yes.
Emin misin?
Ağzımı tabii ki canım.
Yok değil. Telefonu çalıyor Satiye.
Alarmı B12'ni iç diyor da ikisini de içmedi.
He, dün de çaldı o.
Hep B12'ni iç diyor ama B12 2 senedir B12 nerede bilmiyorum ki hiç.
Alarmı durdur. Niye çalıyor ki hala? Valizler geç kaldı sanki ya.
Bak bu boy iyi. Bizimkilerden biraz daha büyük değişik.
Yani böyle bir boy getirseydik rahat rahat sığdırırdık her şeyi.
Aa, okey ama işte biraz daha geniş.
Şu renk de güzelmiş.
Onlar bir çiftliyorum sonra. Bunlar bir şey sığmıyor. Kaçta indik biz?
Biz geldik arkadaşlar. Satiye'nin kızının evindeyiz. Ayaklarımız balon. Bir de ne oldu biliyor musunuz?
İtalya'ya hiç akıl etmiyorlar işte.
Ha?
Bunlardan anlamıyorlar bir çocuklar aslında.
Tartıldım. Tamam mı? Ben giderken 84 ile gittim. Biraz vermiştim güya. <laughs> 84 ile gittim. Geldim olmuşum 87 bilmiyorum kaç. <laughs> Satiye'ye diyorum ki 4 günde 5 günde bu kadar aldıysam iyi ki 10 gün kalmamışım.
Ödemli.
10 günde de herhalde 10 kilo alırdım.
Ben de 2,5 kilo fark ettim.
He, Satiye'de de 2,5 kilo fark etti ama şiş.
Hı. Ama bence şişlikti. Bence uykusuzluk, şişlik dinlenince geçer.
Ödem de var bence tabii. Ayaklarım çünkü taş gibi, ödem bence oluşmuş.
Öyle hiçbir şey biz içine sığamıyoruz. İlk gittiğimiz gibi bir günde mi kilo aldık?
Vallahi billahi. Yok, 84 ile gittik işte.
Hava.
Ben 84 ile gittim.
Hayır, onu demiyorum. Gittiğimizde otele ilk şey nasıl ki ilk otele girdiğimizde hiç ayakkabı olmadı bize. Yani çıkardığımız sporlarımız olmadı.
Aynen. Gittiğim günden beridir öyle. Gittiğim günden beridir doğru düzgün ayakkabı ayağıma olmuyor kız. Oo, bilmiyorum, şu ayaklarım inse de bari topuklu giysem. Ben bugün o elbisenin altına spor ayakkabısı nasıl giyeyim?
Nasıl gideceksin? Gideceksin ayaklarını önce buz gibi suya tutacaksın buradan geri.
E tamam, tutacağım zaten saçım.
Geleceksin ayaklarını havaya uzatacaksın.
Ayaklarımı havaya tutacağım, buz gibi suya tutacağım. Neyse, sonra biraz dinlenek, ondan sonra akşam da öbür düğün var. Öbür düğüne hazırlanacağız.
Akşam derken bir iki saat sonra çıkacağız ha.
Aa, saat kaçtır?
<laughs> 2 saat sonra çıkacağız.
Niye, kaçta düğün?
Düğün 6'da başlıyor. Düğüne biraz geç gidersen çok kalabalık oluyor düğünler burada. 1000 kişilik salonda bile yer olmuyor.
Hadi ya.
Oturacak yer ayakta. <laughs> Düğünde ayakta beklersin.
Abo.
Salonlar yani 600, 700, 1000 kişilik.
Bilmiyorum, ben hiç o salona gitmedim. Yani Londra'da hiç düğüne gitmediğim için buranın düğün salonlarını bilmiyorum.
Büyük oluyor genelde yani. Bilmiyorum tabii onları. Şey o
Ama şiş, bakın ayağımı göster. Allah. Aha. Taş gibi olmuşlar. Taş.
yani ben ya küçük küçük düğün görmemişim 500 kişiden aşağı.
Şiş. Şiştiler, şiştiler. Abo. Ama ben hep veya bir yolculuk yaptığım zaman böyle şişiyorum ya. Artık tatil bitti. Eve gidince diyete devam. Nasıl olsa geldiğimiz zaman hemen kilo alıyoruz. Bari giderken birazcık zayıf olalım. Neyse biraz dinleneyim, ondan sonra inşallah tekrar açarım. Evet, ben hazırım arkadaşlar. Giyindim, süslendim. Safiye saçlarımı yaptı. Ama çok şiş olduğum için ben bu elbiseyi giymeye karar verdim. Bunu giydim. Böyle böyle. Altıma da topuklu ayakkabı giyeceğim ama şimdilik sadece arabaya, düğün salonuna gidene kadar spor ayakkabımı giyeceğim. Böyle bir şey hemen hafif. Leoparlıyı giymedim. Bu dediler daha güzel, sade ve güzel. O yüzden bunu giydim. İnşallah güzel olmuşumdur. Böyle işte.
Güzel bakalım.
Hazır mıyız?
Ha, ben Zeyno'nun düğünü de
Alkış çal. Ay ne güzel olmuşlar. Maşallah maşallah. Ay, alkış çalsana. Ay. Ay. Çok yakışmışlar birbirlerine. Ay çok tatlılar. Maşallah, Allah nazardan korusun.
Efendim, gecenin açılış dansını.
Kirvesi, damat bey'in kirvesi Mehmet Bey. Damat bey'in kirvesi Mehmet Bey bekliyoruz efendim. Buyursunlar.
Satiye bana bak.
Emzim yine düğün salonunda. Arada çekiyorum.
Evet, biz yemeklerimizi yiyoruz şimdi. Karnımız da çok aç çünkü sabahtandır bir şey yemedik. Bunlar da mezeler. Her şey çok güzel.
Vay bizim. Vay vay. Oy nazi nazi nazi, oy nazi geldim nazi, oy nazi nazi. Alkışlar sizler için gelsin. Eller görelim. Çek çek. Yavaş abla. Ezu nazi çurazlarım. Bu kadar bağı canım. Ezu nazi çurazlarım. Bu kadar bağı canım. Oy nazi nazi nazi, oy nazi geldim nazi, oy nazi nazi nazi. Haydi sero, yek du se çar. Vay be Osman.
Evet, bizim misafirlerimizi bekliyoruz. Buyursunlar. Vay vay. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Basmaya, bas, haydi basmaya.
Hazır mıyız?
Evet canlar, eve geldik. Biraz soğuk, hemen böyle ceketimi üstümde tuttum. Pijamamı giydim. Güzel geçti düğün. Ay gelinle damat çok tatlıydı. Çok yakıştılar birbirlerine maşallah. Allah nazarlardan korusun. Çok güzeldi yani. Öyle işte, herkes eğlendi dediğim gibi. Gelinle damat çok tatlıydı. Gamze arıyor, bir dakika.